Bey'e sorular sormak istiyorum. Yine bu konuyla alakalı olacak şekilde. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, şimdi yurt dışında yaşayan 18 yaş ve üzeri herkesi kanayan yarasına değinmek istiyorum. Sosyal yardım alanlar, kamu çalışanları, kendi işini yapan vatandaşlarımız ve elbette emeklilerimiz. Hepinizi çok yakından ilgilendiren konu Finanzamt. Gelen mesajlara da baktığımız zaman maalesef 100 mesajın 80'i maalesef bu konu üzerine geliyor. Biz de Çözüm Masası programı olarak sizlerden gelen konulara mesajlara göre konularımızı şekillendiriyoruz. Ben Yalova'dan, Ali Bey Almanya Heilbronn'dan, Rıdvan Bey ise Düsseldorf'tan buraya geldi. Hep birlikte Kanal 7 Avrupa Ankara stüdyolarında sizler için toplandık. Amacımız sizleri doğru bilgiye yönlendirmek, çözümler üretmek ve en önemlisi yurt dışında yalnız olmadığınızı hissettirmektir. Ve Ali Bey, söz sizde.
Evet, bu Finanzamt yazıları gerçekten çok kişinin canını sıkıyor. Özellikle son zamanlardaki Ekim ayının birinden itibaren sevgili izleyicilerimiz, 1 Ekim'den itibaren yaklaşık 500 bin kişinin verisi yine paylaşılacak bu 3 aylık süre içerisinde, yani yıl sonuna kadar. Bu veri paylaşımlarında ağırlıkla banka ve eğer ki gayrimenkul varsa bunların nasıl elde edildiği ya da bunlardan bir kazanç sağlayıp sağlanmadığıdır. Dediniz ya siz az önce, Datenschutz dediğimiz Almanya'da bir konu var. <clears throat> Resmi evrakların bir başkasıyla paylaşılmaması. Almanya'da size teslim edilen resmi bir evrakı veya size ait bir özel bilgiyi sizin rızanız olmadan biriyle paylaşırsa teslim ettiğiniz kişi 200 bin euro, sıkı durun, 200 bin euro cezası var sevgili izleyicilerimiz. Aynı kanun ülkemizde de var. Yani varlıklarımızın korunması, kişisel veriler kanunu. Baktığımız zaman burada da memura atıfta bulunuyor. Eğer ki vatandaşın rızası olmadan bilgilerini paylaşırsan, kanunda yeri vardır. Kanunu okuyorum şu an. 2 yıldan 4 yıla kadar ceza davasıyla hakkında soruşturma açarım diyor memuruna. Şimdi böyle bir hassas konudan bahsediyoruz. Varlıklarımızın bir başkasıyla paylaşılmaması konusu. Güvenli ülkeler listesi de daha açıklanmadığı için sizler halen aynen Almanya'daki Datenschutz'un benzerini ülkemizde de koruma altına alabiliyorsunuz. Finanzamt baktığımız zaman ağırlıkla bu gelen yazılarda bazen IBAN numarasına kadar tespit ediyor. Şimdi varlıklarımızın korumasına yetkili tek kurum Türkiye'de Ankara Merkez Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'dır. Türkiye'de yaşadığınız şehrin vergi dairesi, belediyesi, SosyalGüvenlik Kurumu ya da Tapu Dairesi'nin yurt dışına bilgi verme yetkisi yoktur. Yani bunların Yetkisi yok. Sadece merkezde. Yaşadığınız ülkede de yine başkentinizdeki Hauptfinanzamt'ta. Demek ki ülkeler birbirlerine veri aktarırken Hauptfinanzamt'ları vasıtasıyla birbirlerinden yazı veya o yazının cevabını istiyorlar. Zaten varlıklarımızın korunması için de gidip de çarşıdaki Bakkal Ahmet'ten veya Manav İsmet'ten biz yardım istemiyoruz ki. Devletin en yüksek kurumu olan Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan talepte bulunuyoruz. Benim bilgilerimi yurt dışına aktarmayın. Kanunda yeri var. Şimdi sizin rızanızın olmadığını da ilgili memur nereden bilecek? Tabii ki bilemez. Devletler vatandaşlarıyla, vatandaşlar da devletiyle yazılı olarak konuşurlar. Yani konuşma dili yazıdır devletlerimizde. Bir talepte bulunduğunuz zaman yazıya dökersiniz, imzanızı atarsınız, tarih, TC kimlik numaranız, yaşadığınız ülkenin ev adresi. Bunlar önemlidir. Aksi takdirde o müracaatınızın hiçbir geçerliliği yoktur. Yazılı olarak müracaata karşılık da devlet kurumları vatandaşa en geç bir ay içerisinde zaten yazılı olarak cevap vermekle yükümlüdür. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız, eğer ki sizler de Türkiye'deki varlıklarınızın yaşadığınız ülkeyle ve Finanzamt'ıyla paylaşılmasını istemiyorsanız varlık koruma işlemi yapmanız gerekmektedir. Aksi takdirde günün birinde bu sıkıntıyla sizler de karşılaşabilirsiniz. Yine yayından önce değerli büyüğüm Finanzamt yazısının fotoğrafını attı. İnanın IBAN numarasına kadar tespit etmişler. Şimdi varlık koruma işlemlerine geldiğimiz zaman bugün yapmış olduğunuz işlemin ilgili Maliye Bakanlığı kayıtlarına girmeden önce paylaşılıp paylaşılmadığını bilemeyiz. Neden? Çünkü Finanzamt bu işlemi ne zaman yaptığını size tarih olarak bildirmez. Neye ulaştığını tarih olarak bildirmez. Belki bu bilgiyi 6 ay önce aldı. Şimdi gündeme sundu. Neden? Zaten dedi bu evrak benim elimde mevcut. Geriye dönük 10 yıl inceleme hakkı vardır Finanzamt'ların. Dedi ki ben şimdi bunu yaz ayı tatillerde bitti. Hadi biraz iş yapmış olalım. Yazıyı göndermiş olabilir. Sevgili izleyicilerimiz, Finanzamt'tan gelen yazıların kendilerinde ne kadar bilgi olduğunu bilmemiz mümkün değil, söylemezler de zaten. Onlara şöyle bir yazı yazmanızı tavsiye ederim. Tabii ki ulaşın bana, ben size nasıl yazı yazılacağını, hangi işlemlerin yapılacağını zaten paylaşıyorum. Göndermiş olduğunuz yazıya cevaben Finanzamt'a elimde mevcut herhangi bir o yıla ait bilgi ve belge bulunmamaktadır. Sizde bulunan bilgi ve belgelere istinaden o yılki vergi düzenlememi gerçekleştirin diye böyle tatlı dille, madem onlar bize bir evrak sundu, soru sordu. Biz de onların sorusuna yarı soruyla cevap verip bizim işlemimizi madem elinizde bilginiz var o zaman yapın benim düzenlememi, ben gelecek olan vergiye razıyım tarzında uzlaşmacı bir tavırla yaklaştığımız zaman Finanzamt onu dava konusu yapmıyor. Böylece vergi mahkemelerinde uğraşmazsınız yıllarca. Oradan da 300-500 euro artık ne gelir onu kimse bilemez. Çünkü Finanzamt kendi elindeki bilgi ve belgeye göre o vergi düzenlemesini yapıyor ve bir ay içerisinde ödemeyi size gönderiyor. Baktınız ödenecek bir meblağ, ödersiniz, dosyanız kapanır. Baktınız ödenmeyecek gibi bir meblağ, o zaman ya rate taksit yaptırtırsınız <laughs> ya da Finanzamt'a dersiniz ki ben bu parayı ödeme durumum yok. Gerçi öyle çok yaklaşmayın. 50-50 ödemeye çalışın. Ona da razılar. Hiç ödemeyeceğim dediğiniz zaman tabii ki biliyorsunuz banka kayıtlarına hemen <laughs> kayıtlar donduruluyor. Mevcut olan paralar ve oraya gelen paralara artık siz müdahale edemiyorsunuz. Hassas bir konudur varlıkların korunması. Almanya'da bu konu Datenschutz olarak geçer. Ülkemizde de kişisel verilerin korunması olarak geçer. Bilinmesinde fayda var. Tabii ki hem 100 gün yurt dışı borçlanmayı şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten bir izleyicimiz sormuş. Bu 100 gün şu an çalışıyorum yapabilir miyim diye İsveç'ten güzel bir soru. Evet, şu an çalışsanız da, boşta olsanız da, sosyal yardım alsanız da Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu'na 100 gün borçlanmaya müracaat edebilirsiniz. Yaşadığınız ülkede iş hayatınızı gösterir hizmet cetveli erkekler için ister. Bayanlar da Rathaus'tan Erweiterte Meldebescheinigung ve yurt dışı borçlanma talep dilekçesiyle Türkiye'de kayıtlı olduğunuz ilin Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat edersiniz. Bir ay içerisinde cevabınız gelir. 39.000 TL'yi de ödersiniz. Ömür boyu kaydınız asla silinmez.
Şimdi Ali Bey, çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Rica ederim.
Çok güzel bilgilendirdiniz. Şimdi Finanzamt'tan gelen yazıya elinizdeki bilgi ve belgelere göre benim vergi düzenlememi gerçekleştirin diye yazın diyorsunuz.
Diyoruz. Evet.
Peki vatandaşlarımız bunu kendileri mi yapmalı yoksa size ulaşırlarsa eğer izleyicilerimiz, siz de bu konularda yardımcı oluyor musunuz?
Ya bu şimdi iki satırlık bir yazı. İster kendisi yazar, ister Steuerberater'ine gider yazdırır. Veya Steuerberater'i onun geçmiş yıllara ait bilgileri kendisinde zaten mevcuttur. Ona göre bir yol çizer kendisine. Akıl akıldan üstündür. Ama bu durumda olanlara ben öyle yardımcı oluyorum. Neden? Çünkü Finanzamt sana bir tuzak tarzı bir soru sormuş, bir evrak göndermiş. Orada herhangi bir rakam yazmıyor. Yazmıyorsa o zaman biliyorsan sen o rakamı vergiye dönüştür, ben de ödeyeyim yani. Evet. Uzlaşmaya gidiyoruz vergi mahkemesine düşmemek için.
Bu yazıyı izleyicimiz gönderdi. 300, 500 veya 1000 euro vergisini ödedi. Bundan sonra izleyicimize varlık koruma işlemi yapmasını mı tavsiye ediyorsunuz?
Ben herkese şu andan itibaren varlık koruma işlemini zaten aylardır tavsiye ediyorum. Ama bakın Ekim, Kasım, Aralık 500 bin kişinin verileri paylaşılacak.
Belki bu 500 bin kişinin içerisinde ilk birinci sıradayız. Belki üçüncü sıradayız. Belki 500 bininci sıradayız veya hiç sıranın içerisinde değiliz. Ama bunun senesi var. Seneye yeniden bir 500 bin kişi paylaşılacak. O yüzden insan ömründe bir defa yapılan bu işlemi bir an önce yapmanızı tavsiye ediyorum. Şahsımla yapmak zorunda değilsiniz bu işlemleri. Tabii ki başka uzmanlarla da yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir sakınca yok. Ama bilen biriyle yapmak da o işi her zamanki bir Steuerberater yapmış olduğu her işlemden sorumluluk alır. Siz şimdi bir bankacı olarak vatandaşa krediyi çıkarttınız. O kredinin sorumluluğu kredi bitene kadar aynı şekilde banka yönünden de krediyi aracılık ettiğiniz vatandaşımız yönünden de sorumluluğunuz devam etmektedir. Çünkü parayla ilgili işlemlerde her zaman sorumluluk da paylaşılır sevgili izleyicilerimiz.
Rıdvan Bey, şimdi biraz size sorular sormak istiyorum. Ali Bey'i dinlendirelim. Bir izleyicimiz şu şekilde sormuş. Yatırım amaçlı
Bu video AG Ajans Agentur yapımıdır. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.